Şöyle bir tık ışık yapmaya çalışacağım. Yine elektrik gitti. Ve video uzamaya başladı ama tabii yine sıkıntılar da baş göstermeye başladı. Şimdi benim içeride ışığa ihtiyacım var. İşte bilgisayarı vesaire çalıştıracağım. Ama burada dolap da çalışması gerekiyor. Sanırım dolabı iptal ediyorum. Kendime getireceğim. Bence dolap dayanacağı için şöyle bir şey yapacağız. Bakalım %41'miş, zaten yeter. Yani <laughs> bir dolap içinde beklentimiz bu. Nasıl götürüyoruz? Yine aynı şekilde getirdiğimiz gibi götürüyoruz. Yine salona gidiyoruz. Işık ve Wi-Fi'yi bağlayacağım. Çünkü neden olmasın. Şimdi yine bir ev ses gibi bir şey oluyor. Burada işte Wi-Fi'yi bağladım. Işık bağlı. Bilgisayarı bağladım. Telefon %30'da. Bilgisayar dolu gibi bir şeydi. Muhtemelen sadece harcadığım kadarını kullanacağız. 6 saat gider diyor. %41 diyor. Bir tam günü bitirdik gibi düşünebiliriz işte. Bugün yaptığımız şeyler vesaire. Bir tam gün bitti. %41'deyiz. Gece sonu raporu veriyoruz. %27'ye düşmüşüz. Sabahındayız. Bakalım nereye geldik. %15 kaldı. Hiçbir şey çalışmıyor. Artık buradan sonra sadece bilgisayar çalıştıracağım. Çünkü pazartesi, salı yani sıkıntı olabilir. Elektrik lazım. Fark ettim. Şimdi burada invertör çalışmıyor. İnvertör çalışmadığı noktada %15'te bir gün veriyor. Ama invertör çalıştırdığımız zaman sadece invertörün kendi kendine çalışması bile bu saatlere düşmemize sebep oluyor. Yani bu da ne demek oluyor? AC'yi az, DC yani buradaki USB'leri vesaire daha fazla kullanırsak daha verimli olarak kullanabileceğiz demek oluyor. Sadece invertörün açık kalması bile geceden gündüze yani yaklaşık bir 8 saatte %10 invertörden dolayı kayıp yaşamışız. İnanılmaz soğuk şu anda. EcoFlow Bey. EcoFlow Bey için buradayız. Bu arkadaşlar 2 gündür elektriğimiz yok. Hala elektriğimiz yok aslında. Bakıyoruz. Yok. 2 gündür bunu kullanıyoruz. Kullanıyorum. Ne için kullandım? Telefon şarjı, buzdolabı, süpürge, oyun oynadım biraz bilgisayardan, ışık çalıştırdım. Bayağı normal nasıl yaşıyorsam onu yaşadım aslında. Tek yapmadığım şey su ısıtmadım, bulaşık makinesini çalıştırmadım, çamaşır makinesi falan çalışmadı. Bunlar yani aslında hani zaruri olan ihtiyaçlarımı yapıp geri kalanları yapmadığım zaman yaklaşık %70'ini falan harcadım. EcoFlow Delta Pro'nun. <laughs> Tabii soğuk bir yandan şimdi devam ettiği için elektrik kesintisi, güneş panelimi bağladım. Güneş panelini birazdan biraz daha iyi koymaya çalışacağım. Şu anda 63 watt topluyor. Bu saatte topladı.
İşte bakacağız şimdi ortalamasına ne çıkacak. %15'teyiz. Az önce şuraya yukarı koymuştum. Şimdi aşağıya koydum böyle. Şu anda az önce 65 civarı alıyorduk. Şu anda 77-78. Normalde zaten biz hep 15 derece açı isteriz böyle güneş panellerinde. Güneş Bey burada. Ve tam dik geliyormuş gibi düşünebiliriz. Şimdi güzel haber. Elektrik geldi. Elektrik geldiği için hemen ne yapıyoruz? Üçlü prizimizi çektik. Biraz da güneşten destek olması açısından şebekeden direkt doldurmaya çalışacağız. Ne kadar dolduracağız, ne kadar doldurabileceğiz bakacağız. Yine arkada kendi prizi var. Kendi kutusundan çıkan. Onu takıyorum. Şuraya taktım çünkü güneş paneli dışarıda. Şu anda 600, 800, 1300, of, 2.6 kW'a kadar çıkardı. Çok iyi dolduruyor şu anda. 2.7. Güneş paneli de destekliyor. İkisi birden destekliyor şu anda. Hem güneş paneliyle şarj ediyor hem burayla şarj ediyor. Ama tabii ki ev şu anda inanılmaz hızlı şarj ettiği için güneş paneli... Ama elektrik ne zaman gelecek gidecek bilmiyoruz. O yüzden bunu doldurmam gerekiyor. Hazır elektrik varken dolduruyoruz. Elektrik giderse bakacağız artık. En azından %50'ye getirsek bugün buzdolabını da çalıştırırız biraz daha. Zaten başka bir şey de kullanmıyoruz ki yani. Buzdolabı. Çamaşırlar bekleyebilir. Bulaşıklar elde yıkanır. Ama buzdolabı çalışması lazım. Bu arada az önce şunu koymuştum. Çünkü direkt güneş ışığını bir tık olsun keseyim. Hem de üst tarafta hava girişleri vesaire var. Onlar da kapatmıyor. Bu cihazlar sıcağı çok sevmiyor. Ama güneş panelleri dışarıda olmak zorunda. Bunun için böyle bir tık kapatmayı düşündüm. Belki işe yarar. Yünlü bir şapka vardı, ona benzemiş. Nerelisin sen? Bir süredir yanındayım bu arkadaşın. Fazla ses çıkarıyor. Şimdi bakıyoruz. 2.8 kW topladığı için fazla ses çıkarıyor mu? Yoksa çok güneşte kaldığı için invertörün fanları açılması mı gerekiyor? Onu test edeceğim şimdi. Önüne de şöyle bir tulumum var. Tulumu koyacağım. Böyle hepsini kapatmayacağım ama şöyle sadece önünü kapatacağım. Direkt gelen güneş ışığını kesmek için. Fan sesi kesilecek mi, kesilmeyecek mi? Gördüğünüz üzere çok da bir alakası yokmuş. Bir 15-20 dakika geçti üstüne. Dolduruyor, sesi de çıkıyor. Yani bununla çok alakası yokmuş. Buna da alakası yok muhtemelen. Küçük bir düzeltme yapayım. Şimdi güneşe direkt doğrudan koymanın yine tabii ki sakıncası var. Ama fan sesine bir alakası yok. Fan şu anda çok yüksek çektiği için bu kablolar yardımıyla. O yüzden çalışıyor. Yani bunu susturamayız muhtemelen. Ben yine dayanamadım. Bunun üstüne örteceğim abi. Güneşe durmasın. Hiç gerek yok.
En azından içim rahat olur. Şimdi bu arkadaşın sesi azaldı. Neden olduğuna bakmak için geldim. Bakıyoruz, her yeri dağıttık. Ah, dolmuş. Yaklaşık 45 dakika falan olmuş. Bitti yani. Çok iyi. Bu güneş panelimiz 110 wattlık bir paneldi. Buradaki konnektörlerinden ayırıyorum. Umarım kamerada çıkartabiliyorum. Basit bir şekilde ayrılıyor. Bunun dişleri var. Buradan çekiyorum. Ayırdım. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Ve kapattım. Bu kadar. Bunu göstermek için açtım kamerayı. Yavaş konuşacağım. Elime de diken battı. Bence güzel bir video oldu. Biraz uzun oldu düşündüğümden. 2 gün elektrik gitti. Bugün ikinci günün ikincisindeyiz sanırım. Bütün ihtiyaçlarımı karşılayabildim. Elektriğimi işte kullandım. Buzdolabına taktım. Uzasaydı hangi senaryoyu yapacağımı bakıyordum aslında. Uzamadı ama belki yine gider. Yine giderse bunu farklı bir videoda yaparım. Güzel bir video oldu. Bu tarz videoları ben çekmeyi çok istiyorum. Hiç anlatamadım ki. Dur, heyecanlandım herhalde. Paneli kapattık. EcoFlow Delta Pro dolu %100'de. 10 gün giderim ben diyor. Neye göre 10 gün gider bilmiyoruz. Yani böyle durursam 10 gün giderim diyor herhalde. Ama çok işime yaradı. Tabii videoyu bitirdim ama bunları kim toplayacak? Yine ben toplayacağım. Toplayacağız yavaş yavaş. <laughs> En azından kapanış videosunu çektim. Çok zor bir şey. Delta Pro'yu tanıttım size. 10 wattlık panelle birlikte kullandım. 2 gün elektrik kesintisinde neler yapabiliriz, nasıl kullanırız, bunların senaryolarını gerçekleştirdim. Biraz aklıma takılan soru işaretleri vardı. Onları kendi kendime sordum ve cevapladım. Sizin de aklınıza takılan şeyler olursa bana bir mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz.